Evet arkadaşlar, biz hoş geldiniz bugün beraber Clash Royale oynayacağız, yepyeni bir bölümle beraberiz ve yanımda Taner var. Taner hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bilmiyorum, son zamanlarda videolarda hep Taner yanımda oluyor.
Can.
Ne?
Biraz videoda sesli konuş çünkü izlediğimde duymuyorum.
Tamam. Böyle mi?
Tamam. Evet.
Dur.
Tamam. Dodo.
Hack yapıyorum ha şu an.
Var.
Şaka bir hack yapmadım. Allah Allah. Neyse Taner gel bir dostluk savaşı yapalım.
Tamam kanka. Arkadan onu gönder.
Oo bak bu taktik bu taktiği ben eskiden çok kullanıyordum ha.
Hangisi?
Senin yaptığın taktiği. Eskiden ben çok kullanıyordum. Oyuna yeni başladığımda ama daha kanal açmamıştım. Bu bir. Oğlum neden oraya atmıyorsun? Neden kuleme atıyorsun? Kuleye atsan bence çok gereksizdi. Gereksiz oraya kadar gereksizdi. Taner bir dakika, bir challenge yapalım mı? Bak şimdi ben bir tane domuz binicisi atacağım, tamam mı? Sen de hiçbir şey koymayacaksın. Bakalım domuz binicisi ne kadar kuleyi alacak.
Tamam.
Hadi tamam gel. Ama sen hiçbir şey koymayacaksın ha.
Challenge yapalım bak. Eğer eğer kazanırsan, eğer sen kazanırsan ben acı biber yiyeceğim. Sen kaybedersen ben sen acı.
Ben acı biber mi yiyeceğim?
Tamam.
Tamam.
Evet. Tamam hadi.
Tamam, domuz binicisini gönderdim. Şimdi hiçbir şey koyma.
Tamam. Allah.
Acaba orayı alır mı? Alır mı? Alır mı? Acı biber yemek istemiyorum. Allah! Allah kahretmesin.
Yes. Acı Ben yut, yut avcı biberi.
Tamam, getiriyorum. Arkadaşlar bir dakika, acı biberi getiriyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Acı biberimi yedim, yemin ederim yedim. Ama çok acı. Ah. Ah. Ay. Taner'de yedirteceğim birazdan. Az önceki savaşı ben kazandım. Taner ya bakayım. Dur la tekrar arayayım.
Aa, çok acı. Dilim yandı.
<laughs>
Ha.
Yemin et yediğine.
Yemin ederim.
Oha, adam yedi. Oğlum ama çok çok acı. Taner yalnız sana çok lanet bir şey söyleyeyim mi? Taner sana çok lanet bir şey söyleyeyim mi? Yuttuğunda acısı ağzında kalıyor.
Dilim.
Gel bir daha atalım. Gel bir daha yapalım.
Dilim. Bu sefer bir challenge daha.
Tamam. Pre
Biber kasesini aldın yanına.
almadım, birazdan alacağım. Şimdi prensim kaç kaleyi yıkacak acaba? Sen hiçbir şey koyma.
Tamam.
Prensim taç iki kuleni de alırsa sen yiyeceksin artık. Yani.
Tamam. Onun yerine sirkeli şey yiyebilirim. Sirkeli içecek içebilirim. En sevmediğim.
Hayır. Bir kuleni yıktım.
Tamam.
İkinciyi de yıkar mıyım? İkinciyi yıkarsam iki kişi, iki kaşık yiyeceksin ama. Yalnız. O. Bir kaşık ye. Bir kaşık ye bakalım.
Dur, olsun ama dur. Dilim yanar.
Yansın daha iyi, daha iyi. Ben buradan ikinci kaşık, ikinci kaşığını da al. <laughs> Arkadaşlar Taner çok pis trollemedim mi? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım Taner. Arkadaşlar ben de acı biber kasesini yanıma almışım, pul biber kasesini. Hadi bakalım Taner, kabul et.
Oh be. Bir, benim bir tane daha challenge.
Dur be. Dur şimdi. Ee, ee, şövalye yok. Barbarlar senin kaç kuleni alacak? Benim barbarlarım. Sen hiçbir şey koyma gene. Dur ben iptal ediyorum.
Tamam. Dur, ilk başta barbarlarım gelmedi.
Baba.
Bak şu goblinlere bir alev topu at. Bu gel goblinlere.
Alev topum gelmedi.
Oğlum ben şunu atmak zorundayım yani.
Nesi?
E daha gelmedi. Hatta şunu da atmak zorundayım. Ha tamam, şimdi geldi barbarlar. Koyuyorum. Ama ilk önce şu goblinleri sen bir öldür. Tamam. Lan oğlum neden oradan koydun? Barbarlar şimdi devi nişan alacak. Neyse bir şey olmaz. O challenge'ı kaybedersem. Yani. Arkadaşlar bu arada bu tarz cezalı videolar için videoyu videoya like atmayı unutmayın.
Dört.
Abi alıyorlar mı?
Bu şey mi?
Yes.
O o o o. Can.
Ne?
Anlaşmayı bozma. Bir kule diyeceğim.
İki kuleni de mi almam lazım?
Evet. Senin balonun var mı?
Var ama kullanmıyorum.
Balon patlatma cezası olsun.
Oğlum benim balonum yok.
Ne var dedi.
Ben Clash Royale'de zannettim.
Ha.
Hadi bir tane bir kaşık pul biber ye bakayım.
Allah kahretsin.
Şşş, küfür yok, küfür yok.
Aa!
Arkadaşlar Taner'e acı biber yedirttik. Yani. Em, dur Taner, şimdi çok
Büyük tabii.
çok çok ezik bir taktik yapacağım. Şövalye senin kaç kuleni alacak? Şövalye senin kuleni büyük bir ihtimalle alamayacak.
Facecam'ın var mı?
Ne?
Facecam.
Yok.
Aa! Nereden bileceğim? Yen şey biber.
Oğlum yemin ederim Allah çarpsın yedim lan.
Ha?
Allah çarpsın yedim.
Tamam.
Hadi kabul et dostluk maçını.
Tamam. Yok ben kabul etmeyeyim. Ben balonlarımdan başı da çekerim şu anda.
Şakal.
Dur. Taner şu goblinleri oyalayacak bir şey at. Dev at şu goblinlerin önüne. Salak.
Yolla.
Dur daha şövalyem gelmedi. Dur şimdi prensip ben oraya gereksiz yere atıyorum. Tamam şövalyem geldi. Lan prensin önüne dev at çabuk. Helal. Dur şimdi o...
Ateş topu at.
Ateş topum yok ama benim kulem senin şövalyeyi G G etti. Tamam. Şövalyemi yolladım, hiçbir şey yapma. Arkadaşlar izlemek geliyor artık bize.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Anneannem attı.
Ne yap? Kim attı?
Anneannem. Ha, anneanne yapmasana ya. Taner anneannem yaptı. Attı. Bu sayılmaz. O yüzden yiyorum ben. Oğlum sesi duyuyor mu?
Duyuyor. Duyuyor.
Oğlum yiyorum ha. Suyum muyum da yok ha.
Olsun. Dur. Bak benim ses efektlerim var.
Yiyorum. Taner yiyorum. Yiyorum.
Benim ses... Tamam. Benim ses efektlerim var bak. Ses efekt.
Oğlum yedim. Çok acı. Aa.
Gerçekten çok aç.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Saldırıyor.
Terbiyesiz.
Saldırmadım. Yemin ederim ben saldırmadım.
Oğlum. Ay, çok acı.
Şimdi ben saldırdım ama. Saldırıyor.
Tamam anneanne zaten video bitiyor. <clears throat>
Ne oldu?
Anneannem söyledi başka yeme diye.
Yap, yapma.
Oğlum ama çok acı ha.
Evet. Benim Dilim patlıyor ha. Kıpkırmızı gözüküyor.
Oğlum tabii bence biz videomuzu burada noktalayalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Neyse şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın ve taklaya gelmeyin.